Son videomuzdan sonra sıkça sorulan bir sorumuz var. Ee, yarım ay mı daha kullanışlı, çıt çıt mı daha kullanışlı? Gördüğünüz gibi yine bir yarım ayımız mevcut elimizde. Yarım ay at kuyruğu yapmak istediğiniz zaman çıt çıta göre çok çok daha avantajlı. Çünkü normal bir şekilde saçınıza at kuyruğu yapıyorsunuz. Evde kendiniz yaptınız. Herhangi bir sprey vesaire hiçbir şey yok. Bakın yakından da göstereceğim şimdi. Saçın etrafına yarım ayı dolandırıyoruz. Bu arada bu deneme amaçlı yapılmıştır. Saçla e, yarım ay arasında renk uyumu yoktur. Tabii ki siz daha doğal, kendi saçınızın rengine uygun yarım ayı seçeceksiniz. dört tane çıt çıtla taktık. Şimdi arkadan bir görüntüsüne bakalım. Saç tamamen gizlendi. Kendi saçınız yarım ayın içerisinde kaldığı için hiçbir problem söz konusu değil. Ama ne oldu? Gördüğünüz gibi burada bir belirginlik var. Bunu da şu şekilde yok ediyoruz. Bir tane tel toka takıyoruz.
Şey de olur seninle şöyle bak.
Veya farklı bir toka takıyoruz. Ya da bunu da çıkartıyoruz. Saçtan bir tutam alıp etrafına dolandırıyoruz. Yani kendi saçınızda at kuyruğunu görünen yerlerini gayet güzel bir şekilde saklayabilir. Evde iki dakikada at kuyruğu yaparak belli olmadan, kuaföre gitmeden rahatlıkla dışarıda kullanabilirsiniz.